Hello everybody, how are you today? Herkese merhaba, bugün nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün Jobs, meslekler ünitemize geçiyoruz sizinle birlikte. Hemen evokul programımıza bakalım. beş Mart İngilizce dersinde Jobs, meslekler ünitemize geçiyoruz. Let's start. Today what are we going to learn? Peki bugün neler öğreneceğiz? Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Kimler burada? Hello yazabilirsiniz sohbet alanına. Ben de isimlerinizi okuyayım. Eda Karaca burada, Yiğit Efe Çorak burada. Başladınız demiş. Evet, başlıyoruz arkadaşlar canlı dersimizi çok hızlı bir şekilde. Evet, Eylem Oğuzcan burada. Ebru Olgun da burada. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yoklama alıyoruz tabii ki de, like atmayı unutmuyoruz. Peki biz sizinle bugün neler öğreneceğiz acaba? Hemen bir bakalım. Describing what people do and expressing what people like. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İnsanların ne yaptıklarını tanımlamayı ve ne sevdiklerini ifade etmeyi öğreniyoruz bugün harika bir şekilde. Peki o zaman gelsin kelime challenge'ımız arkadaşlar. Bu seferki öncekilerden farklı bir challenge olacak. O yüzden çok dikkatlice bakın kelimelerimize arkadaşlar. Ben size burada bir görsel bırakıyorum. Burada bir şarkıcı var. İngilizcesini sizden en son yorumlardan bekliyorum. Burada ne yapıyorum arkadaşlar? Kelimeler ve kartları eşleştireceğiz. Görselli kartlarımızı mesleklerle ilgili. Hemen bakalım, mesleklerimizi öğrenelim. Burada kim var arkadaşlar? Onun mesleği ne sizce? Burada bir veteriner var değil mi? Peki veterinerin İngilizcesi ne? Vet demek arkadaşlar. Vet, veteriner demek. Peki görselli kelimelerimiz devam etsin. Başka kimler var burada? Evet, burada da bir Doktor Tonguç var. Peki doktor İngilizcesine Türkçedekiyle çok benziyor zaten. Doctor, doktor demek arkadaşlar. Burada da doctor kelimemizi öğrendik. Peki şimdi neyi öğreniyoruz acaba? Bakalım hemen. Burada çiftçi bir Tankut görüyorum. Peki çiftçinin İngilizcesi ne? Farmer, çiftçi demek arkadaşlar. Unutmuyoruz kelimeler ve görselleri eşleştirirken. Siz de aynısını evde yapabilirsiniz kendi çizimlerinize. Çok eğlenceli ve çok aklınızda kalacağından eminim. Peki gelsin. Evet. Burada kim var arkadaşlar? Aşçı var değil mi? Peki aşçı ne demek? Şef demek arkadaşlar. Aşçı demek şef. Aynı zamanda cook kelimesini de görebilirsiniz. Cook da aşçı demek. Bunu da unutmuyoruz. Peki gelsin kelimelerimiz. Burada kim var acaba? Bakalım hemen, burada ben bir postacı görüyorum arkadaşlar. Postacı Tonguç var burada. Peki postacının İngilizcesi ne? Postman demek arkadaşlar. Postacı. Bunu da öğrendik. Peki gelsin. Burada kim var? İtfaiyeci Tonguç var arkadaşlar. İtfaiyecinin adı ne peki? Firefighter ya da aynı zamanda fireman kelimemizi de görebilirsiniz itfaiyeci için. Devam edelim. Görsellerimiz çok eğlenceli. Peki burada kim var? Polis var arkadaşlar değil mi? Burada Tonguç'u polis olarak görüyoruz. Policeman ne demek? Polis demek arkadaşlar. Erkek polisler için policeman diyoruz. Kadın polisler için de policewoman diyoruz. Bunu da unutmuyoruz. Peki gelsin kelimemiz.
Burada kim var? Tankut burada. Garson olmuş arkadaşlar. Garsonun İngilizcesi ne peki? Ama dikkat ediyoruz, erkek garson diyeceğiz değil mi? Waiter, erkek garson demek. Devam edelim. Hemen kadın garson görselimize ne diyoruz? Onu da söyleyelim. Waitress, kadın garson demek arkadaşlar. Evet, burada kim var peki? Oyuncu var değil mi? Kadın oyuncu ne demek? Actress, kadın oyuncu demek arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Peki gelsin kelimemiz. Burada kim var? Öğretmen olmuş Tongül. Evet, öğretmenin İngilizcesini hepiniz biliyorsunuz değil mi? I am a teacher too. Evet, teacher, öğretmen demek arkadaşlar. Peki. Gelsin diğer kelimemiz. Kim var burada acaba? Siz de yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Hepsini görüyoruz. Evet, burada kim var? Hemşire var değil mi arkadaşlar? Nurse, hemşire demek. Bunu da unutmayalım. Peki diğer kelimemiz de gelsin. Burada kimi görüyoruz? Oyuncu var arkadaşlar. Erkek oyuncu Tonguç var. Ne demek o zaman? Actor, erkek oyuncu demek. Bunu da unutmuyoruz. Ve şimdi de gelelim sizin kelimenize. Burada kim var arkadaşlar? Hangi meslek var burada? Bakalım kimler bilmiş bile. Önceki kelimeleri çok güzel yazmışsınız. Evet, bilen arkadaşımız Nisa Kılıç yazmış bile, singer demiş. Tebrikler Nisa. Bunu hemen yazıyorum. Ve senin de adını yazıyorum buraya, Nisa Kılıç. Well done. Evet, hemen benden dersin başında bir yıldızı kaptım bile. Singer, şarkıcı demek arkadaşlar. Yazan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum ve dersimize devam ediyoruz. Peki, şimdi biz meslekleri öğrendik. Peki biz yabancı biriyle tanıştığımızda onun mesleğini nasıl soruyoruz, hemen bakalım. What is your job? Ne demek arkadaşlar? Mesleğin ne demek değil mi? Senin mesleğin ne? Yani biz bu soruyla birine mesleğini sorabiliriz. Peki what do you do? Aynı zamanda bunu da sorarsak bir insanın mesleğini öğrenebiliriz. İşiniz nedir demek arkadaşlar. Yani ne iş yaparsın, işin ne diye de aynı zamanda bu ikisini de görebilirsiniz. Peki biz meslekleri söylerken eğer size sorulduysa, you ile ilgili bir soru varsa ne yapıyoruz? I am a, ben bir neyim diyelim? Teacher yazalım arkadaşlar. I am a teacher. Ben bir öğretmenim demiş olduk. Peki siz de bu şekilde farklı meslekler yazabilirsiniz. Şimdi de gelelim başka arkadaşlarımızın meslekleriyle ilgili konuşmaya. Neler yapıyoruz acaba? Burada kim var? Tonguç ve Tongül var. Kimle ilgili konuşuyorlar? Tonguç'la ilgili konuşuyorlar değil mi arkadaşlar? Polis Tonguç var burada. Peki Tonguç da kendisinin mesleğini soracak herhalde bize. Buraya ne yazıyoruz arkadaşlar? He geldiği için buraya biz does'la soruyoruz artık. Az önceki gibi do yazmıyoruz arkadaşlar. Dikkat edelim. What does he do? O ne iş yapar? Onun mesleği ne diye sormuş olduk. Cevaplarken de tabii ki de he is a policeman diyoruz değil mi? Biz bu kelimeyi öğrenmiştik. Evet. O bir erkek polis diyebiliriz. O bir polis demiş olduk. Peki. Şimdi de gelelim diğer sorumuza. Burada da Tongül'ün mesleğini yazacağız. Tonguç ve Tankut konuşuyorlar. Yine buraya ne yazıyoruz arkadaşlar? She var kızlar için, o demek biliyoruz artık. O yüzden yine buraya da does yazıyoruz. Do yazmıyoruz, aman aman dikkat. What does she do? O ne yapar? O ne iş yapar demek değil mi? Cevaplarken de she is a vet. O bir veteriner değil mi arkadaşlar? She is a vet demiş olduk ve onun da mesleğini söyledik. Bu şekilde de arkadaşlarımızın mesleklerinden bahsedebiliriz. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, burada ne yapıyoruz? Tabii ki de ben yıldızlı cümlemi attım. Burası size ait. Bu ikisini de ben yazıyorum. Look at the pictures and fill in the blanks. Buradaki resimlere bakıp boşluklarımızı dolduracağız. Arkadaşlarımızın mesleklerini yazalım. Bakalım Tongül bize ne diyecek? I am a... Ne diyebilir arkadaşlar? Hemşireyim diyebilir değil mi? Ne yazalım o zaman? I am a nurse. Ben bir hemşireyim. Peki Tonguç'a gelelim hemen. Tonguç burada polis olmuş arkadaşlar. Ne diyecek o zaman bize? I am a policeman diyecek değil mi? Ben bir polisim diyebilir. Evet, I am a policeman. Peki geldik sizin sorunuza. Evet, kimler bilecek acaba? Okuyalım hemen isimlerinizi. I am a... What does he do? O ne iş yapar arkadaşlar? What is his job? Onun mesleği nedir? Gelsin cevabımız. Doğru yazıyoruz kelimelerimizi. Dikkat ederek yazalım. Evet. Bakalım kimler bilmiş. Burada itfaiyeci var değil mi arkadaşlar? Evet. Erdem Hancı bilmiş bile. Tebrikler Erdem. Çok da doğru yazmışsın. Tebrik ediyorum seni. Evet. Başka kimler bilmiş bakalım hemen. Azra Asil Salman da bilmiş. Tebrikler. Hepinizi tebrik ediyorum. Doğru bir şekilde yazan arkadaşlarımızı. O zaman ne yazıyoruz buraya arkadaşlar? Firefighter, fireman de diyebiliriz. İkisini de yazabiliriz. İtfaiyeci demek değil mi? Firefighter. Aynı zamanda ne dedik? Fireman. Evet, süpersiniz. I am a firefighter or fireman. Ben bir itfaiyeciyim demiş olduk. Well done. Evet. Şimdi de biz meslekleri öğrendik. O meslek gruplarından kim ne iş yapmayı sever? Acaba bize hangi cümlelerle söyleyecek? Bir bakalım hemen. Read and find out their jobs. Evet, ne yapıyoruz? Okuyup onların mesleklerini tahmin edeceğiz arkadaşlar. Tonguç ne demiş burada bize? Ben bunu yaparken de size hangisini bırakıyorum? Bunu bıraktım bile arkadaşlar. Yıldız attım Tonguç'un. Mesleğini de siz buluyorsunuz. Peki bakalım. I like cooking demiş değil mi? Ne demek peki? Ben yemek pişirmeyi severim demiş. Kim olabilir peki bu? Tabii ki de bir şef, aşçı olabilir değil mi? O zaman buraya ben A'daki ifademi yazıyorum. Şef, aşçı demek. I like singing. Ben şarkı söylemeyi severim demiş Tongül bize. Who is she? Kim o zaman o arkadaşlar? Tabii ki de singer. O zaman buna da E'deki ifademi yazdım. I like flying planes. Bu arkadaşımız ne demiş? Ben uçakları uça- uçurtmayı severim demiş değil mi arkadaşlar? Uçurmayı severim. Pardon. Peki o kimdir o zaman? Pilot değil mi arkadaşlar? Pilottur. Peki geldik sizin cevabınıza. Acaba buraya hangisini yazıyorum? Kim bilmiş? Gelsin cevaplar hemen buraya. I like growing fruit. Ne demek arkadaşlar? Meyve yetiştirmeyi severim demek değil mi? Ne yazdık? Aytuğ söylemiş bile bize. Aytuğ Temizkan, tebrik ediyorum. Doğukan Şahin, seni de tebrik ediyorum. Furkan Aztürk de bilmiş. Tebrikler arkadaşlar. Ne yazıyoruz buraya? Farmer yazıyoruz değil mi? Çiftçi. Tabii ki de çiftçidir o. Peki diğerine bakalım. I like dancing demiş Tongül bize. Dans etmeyi severim demiş değil mi? O zaman onun mesleği nedir? Dancer, dansçıdır değil mi? Buraya da F yazalım.
I like helping animals. Hayvanlara yardım etmeyi severim. Helping, yardım etmeyi demek değil mi arkadaşlar? O zaman onun mesleği nedir? What does she do? O ne iş yapar? Tabii ki de bir veterinerdir değil mi? Buraya da B yazdık. Ve bu sayede de arkadaşlar mesleklerin ne yapmayı sevdiğinden bahsettik. Devam edelim. Burada bir reading, yani bilgilerle bir soru cevabımız var arkadaşlar. Reading demesek de olur. Practice de diyebiliriz buraya. Look at the card and answer the questions. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradaki bilgi kartlarımıza bakıp bilgi kartımıza sorularımızı cevaplayacağız. Ben biri yaparken size de üçü bıraktım bile, hatta isteyenler dördü de yazabilirler. Peki gelsin cevaplarımız, sizden bekleyeceğim. What is his name? Onun ismi ne arkadaşlar? Aynı zamanda bilgilerimizi tekrar etmiş oluyoruz değil mi? Önceden öğrenmiştik biz bunu. Onun adı ne? Tabii ki de Tonguç. O zaman ne diyoruz? His name is Tonguç. Hemen yazalım. His ne demek? Erkekler için onun demekti. His name is Tonguç. Onun adı Tonguç demiş olduk. Where is he from? O nereli? Hemen bakalım. Tabii ki de Turkey değil mi arkadaşlar? He is from Turkey. O Türkiye'den, Türkiye'li diyebiliriz. He is from Turkey. Peki geldik sizin sorunuza. What is his job? Onun mesleği ne? Acaba kimler cümle şeklinde yazdı? Kelime olarak yazmayalım arkadaşlar. Artık cümlelerimizi yazabiliyoruz değil mi? Gelsin cevaplarımız. Cümleyle yazan arkadaşımızın adını okumak istiyorum hemen burada. Evet, kelime olarak yazmışsınız. Tebrik ediyorum ama bakalım kimler cümle olarak yazmış, onları bir görelim arkadaşlar. Evet, geldi mi cümleler? Henüz göremedik, göremedik. Bakalım hemen. Evet, what is his job? Onun mesleği nedir arkadaşlar? Evet, cümle olarak gelecek mi acaba? Göremedim. Evet, şimdi geldi. Tebrikler Ali, tebrik ediyorum seni. Cümle olarak cevabımız geldi. Feyza Nazlı da bilmiş, süpersin Feyza. Tebrik ediyorum sizi arkadaşlar. O zaman hemen ne yazıyoruz buraya? Mesleğini yazıyoruz değil mi? He is a chef. O bir aşçıdır diyebiliriz arkadaşlar. Şef, başka ne kullanıyorduk biz aşçı için? Cook değil mi? Cook da aşçı demekti aynı zamanda. Peki, what does he like? O ne yapmayı sever? Hemen cevabı yazın bakalım kimler bilmiş. Ben de isimlerinizi okuyayım sizin. Yazan arkadaşlarımız varsa eğer. Evet, süpersiniz, gelmiş bile. Havvanur Yavuz bilmiş, tebrikler Havvanur. Yusuf Seyhan da bilmiş, tebrikler. Mesut Tunalı da bilmiş, tebrik ediyorum arkadaşlar. Evet, what does he like? O ne, ne yapmayı sever? Tabii ki de cooking, yemek pişirmeyi sever değil mi? Ne yazıyoruz o zaman? He likes cooking. He likes, like demedik. Buraya da cooking yazıyoruz arkadaşlar. E gibi oldu. O zaman şöyle yazalım. Cooking. O yemek pişirmeyi sever demiş olduk. Hepinizi tebrik ediyorum.
Evet, şimdi de gelelim yıldızlı alıştırmalarımıza. Bakalım kimler buraya adını yıldızlı bir şekilde yazacak ve bu sayfa ona ait olacak. Gelsin cevaplarımız. Choose the correct option. Doğru seçeneği seçelim. Hi, I am Matt. Merhaba, ben Matt. I am a. Evet, acaba buraya ne gelecek? Onun mesleği ne? Doğru cevabı kelime halinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Postman, waiter, fireman, policeman. Which one is true? Hangisi doğru? Gelsin cevaplar. Bekliyorum. İlk bilen arkadaşımızın adını hemen yazacağım yıldızlı bir şekilde. Ne diyecek bize? Ben bir, acaba ne mesleği? Hemen resme bakın. Çok kolay arkadaşlar. Geldi bile. İsmail Efe Olgun bilmiş. Tebrikler İsma İsmail. Hemen adını yazıyorum. İsmail Efe Olgun. Well done İsmail. Ve benden bir yıldızı kaptın. Günün ilk yıldızını. Tebrik ediyorum seni. Başka kimler bilmiş? Hatice Kasapbaşı da bilmiş. Tebrikler Hatice. Osman Bağlı bilmiş. Şu an sohbet alanı yıkıldı bile. Hepinizi tebrik ediyorum. Arkadaşlar, onun mesleği ne? O bir itfaiyeci değil mi? Bulalım hemen. Postman neydi arkadaşlar? Postacı, bu gitti. Waiter erkek garson demek, bu da gitti. Fireman doğru cevabımız sanırım. Evet, itfaiyeci demek değil mi? Policeman neydi peki? Polis demekti arkadaşlar. Erkek polis. Doğru cevabımız C şıkkı. Hepinizi tebrik ediyorum. Ve gelsin diğer yıldızlı sorumuz. Which matching is true? Hangi eşleştirme doğru? Acaba kim bilecek? Görseller ve kelimelere bakalım arkadaşlar. Doğru olanı bulalım. Burada üç tanesi yanlış. Tabii ki de biri doğru. Doğru cevabı kelimeler halinde yazabilirsiniz. Çok kolaylar. Zaten kısa kısa kelimeler cevaplar arkadaşlar. Burada hem meslekleri aklınızda tuttunuz mu onu da ölçmüş oluyoruz. Gelsin cevaplar. Acaba doğru cevabımız ne? Sanırım geldi bile cevabımız. Bakalım, ilk bilen arkadaşımızı okuyacağım. Evet, kimler bilmiş? Fireman'i bilenler var. Tebrik ediyorum Fireman için. Bu sorumuzu bilen şanslı arkadaşımız kim olacak acaba? Evet, gelsin cevabımız. Doğru olanı bulacağız arkadaşlar. Evet, Zeynep Süheda Atilla bilmiş. Tebrikler Zeynep. Hemen adını yazıyorum senin. Zeynep Süheda Atilla. Well done Zeynep, benden yıldızı kaptım. Bu sayfada sana ait oldu. Peki bakalım başka kimler bilmiş? Evet, gelsin cevaplarımız. Zeynep Baran bilmiş. Tebrikler Zeynep. Zeynepler bugün çok iyi biliyorlar sanırım arkadaşlar. Evet, Emel Demirbaş bilmiş. Duygu Bozkurt da bilmiş. Tebrik ediyorum size. Hemen bakalım. Aktör neydi arkadaşlar? Erkek oyuncuydu değil mi? Ama burada bir doctor var. Bu gitti. Actress neydi peki? Kadın oyuncu. Burada da bir hemşire var. Bu da gitti. Waiter neydi? Erkek garsondu değil mi? Evet, burada da bir erkek garson var. Doğru. Teacher öğretmen demek ama burada dancer var. Bu da gitti. Doğru cevabımız tabii ki de C şıkkıydı. Hepinizi tebrik ediyorum.
Ve gelsin diğer sorumuz, ne yapıyoruz? Choose the correct option. Doğru seçeneği seçiyoruz arkadaşlar. Yine cümlelerimizi aynı şekilde yazabilirsiniz. Zaten çok kısa kısa cevaplarımız. Doğru bilen arkadaşımızın adını buraya yazıyorum ve benden bir yıldızı kapacak. Hello, I am a vet. Merhaba, ben bir veterinerim. I like. Acaba o ne yapmaktan hoşlanır arkadaşlar? Mesleğine uygun bir yaptığı şeyi söyleyelim bakalım. Yapmaktan hoşlandığı şeyi. Peki gelsin cevaplar. Doğru bilen arkadaşımızın adını hemen buraya yazacağım. Evet, cevaplar gelsin. Yine bu şekilde yazabilirsiniz. Helping people, helping animals, growing vegetables, teaching. Which one is true? Hangisi doğru? Acaba kim bilecek? Kim o şanslı kişi? Geldi mi cevabımız? Evet, bekliyoruz, bekliyoruz. Kimler bilmiş? Erdem Hancı bilmiş. Tebrikler Erdem. Hemen adını yazıyorum senin buraya. Erdem Hancı. Ve benden bir yıldızı kaptım bile Erdem. Tebrik ediyorum seni. Başka kimler bilmiş? Bakalım hemen isimlerinize. Evet, Ahmet Çiçek de bilmiş. Tebrikler Ahmet. Zeynep Karaoğlan bilmiş. Tebrik ediyorum sizi. Başka kimler bilmiş? Seda Gidişoğlu da bilmiş. Tebrikler arkadaşlar. Evet, gelsin doğru cevabımız. Hello, I am a vet. I like. Acaba ne olacak? Helping people. İnsanlara yardım etmeyi demeyiz değil mi arkadaşlar? Daha çok hayvanlara yardım ederler. O zaman bu gitsin. Helping animals. That's right. Bu doğru değil mi? Hayvanlara yardım etmeyi severim diyebilir. Growing vegetables. Sebzeleri yetiştirmeyi severim diyebilir mi? Hayır, bunu farmer söyler. Teaching, öğretmeyi demek. Bunu kim sever? Teacher sever değil mi? Bu da gitti. Doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. I like helping animals ne demek? Hayvanlara yardım etmeyi severim demek. Tebrik ediyorum hepinizi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle neler öğrendik? Enerjiniz yine harikaydı. Tebrik ediyorum hepinize. Describing what people do, expressing what people like. Yani insanların hangi mesleği yaptığından bahsettik. Onların nelerden hoşlandığından bahsettik. Siz de bana çok yardımcı oldunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Evet, şimdi de gelsin ödevlerimiz arkadaşlar. Jobs konumuzdan ödevlerimiz neler? Sıfırdan dörde tüm dersler kitabımız bir gelsin. Evet. Sayfamız kaç peki bakalım? iki yüz seksen sekiz ve iki yüz seksen dokuzu çözüyoruz arkadaşlar. Hemen açalım. iki yüz seksen sekiz, iki yüz seksen dokuz. İşte burada meslekler var arkadaşlar. Harika bir şekilde buradan öğrendiklerinizi buradan te-, e, tekrar edebilirsiniz ve pekiştireceksiniz de. Peki başka hangi kitaptan varmış ödevimiz bakalım. Zoru Bankası Tüm Dersler kitabımız var arkadaşlar. Buradan sayfaya bakalım. iki yüz doksan dört ve iki yüz doksan yedi mesleklerle ilgili olan kısmı çözeceksiniz. Birinci bölüm arkadaşlar bu arada mesleklerin. Ee, sonra ikinci bölümüne de çalışacağız. Onu da kaçırmayın. Farklı kazanımları öğreneceğiz. Evet, bakalım hemen. Jobs ünitemizin birinci bölümünün testini çözüyorsunuz arkadaşlar. İkinci bölümü sonra işleyeceğiz. Peki o zaman şimdi de gelelim ödüllü sorumuza. Thank you for listening to me. Goodbye. See you.